Merhaba arkadaşlar, bugün sizler, sizlerle beraber Instagram takipçi hilesini göstereceğim. Şimdi Instagram hesabımıza giriyoruz ilk başta ve Instagram'da kaç takipçim olduğunu sizlere göstereceğim ilk başta. Gördüğünüz gibi yüz doksan dört takipçim var. Şimdi ilk başta Johorname'ye giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi e, sizlere aşağıda bıra- bırakacağım linke tıklayarak e, bu siteye erişebilirsiniz. Şimdi şimdi buradan kullanıcı adımızı gireceğiz. Ben kullanıcı adımı girdikten sonra videoya tekrar devam edeceğim. Ben şimdi adımı ve şif- adımı ve şifremi girdim. Yani kullanıcı adım, Instagram'daki kullanıcı adım ve şifremi girdim. Bekliyorum şimdi. Şimdi gördüğünüz gibi çıkartma çıktı. Ve buradan buradan Instagram e, takipçi hilesine giriyorum ve oradan kullanıcı adına giriyorum. Kullanıcıyı bula basıyorum. Evet, bekliyorum şimdi. Gördüğünüz gibi on beş takipçi veya yüz elli ta on beş ile yüz elli takipçi arası takipçi gönderiyoruz ve göndermeye başlaya tıklıyoruz. Bekliyoruz şimdi. Bekliyoruz. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi bildirimler gelmeye başladı buradan. Bildirimler gelmeye başladı. yüz doksan dört takipçim vardı. Şimdi girdiğimizde nereden baksan iki yüz onun üstünde takipçim olacak. Çünkü yavaş yavaş gelecek. Tam yirmi dört saatte takipçilerimin tümü, yüz elli takipçilerim tümü hepsi de birden, birden gelmeyecek ama yirmi dört saat içerisinde teker teker gelecek. Şimdi bekliyoruz. Bu, bu sayfadan hiç çıkmadan bekleyeceğiz. Yani iki dakika bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Sadece takipçi değil, beğeni de gönderebilirsiniz. Size kalmış bir şey bu. Beğeni, yorum gönderme, hikaye izlenme, video izlenme, canlı izlenme, kaydetme gö- gönder. Yani istediğiniz her şeyden kullanabilirsiniz. Size kalmış bir şey bu. Görüyorsunuz. Şu an bildirimler gelmeye başlıyor. Evet. Size vereceğim linkten oradan girebilirsiniz ve Instagram Instagram takipçilerin gelmesi için bu sayfadan çıkmıyorsunuz. Saniye kalan süre bittikten sonra çıkabilip çıkabilirsiniz ve oradan takipçi sayınızı görebilirsiniz.
Şu an seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz takipçim gönderildi. Gönderildi ama tam gelmiyorlar hepsi. Yani teker teker gelecekler. Yani ama şu an bunlar gönderiliyor. Bekliyorsunuz. Evet. Bittikten sonra tekrar videoya devam edeceğim. on beş saniye kaldı kalan süre. Şu an bekliyorum. yüz otuz üç takip gönderildi. Takipçi gönderildi. Size aşağıdan verdiğim linke tıklayarak bu sayfaya erişeceksiniz arkadaşlar. Evet, şu an gönderi tamamlandı diyor. Şu an sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi takipçiler geldi. Şu, şuraya da basıyorsunuz. Beğeni göndermek istiyorsanız ve şimdi sizlere yüz doksan dört takipçim vardı. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi beş takipçi oldu. yüz doksan dörtten iki yüz yirmi beş, bu yavaş yavaş çıkacak bir şey. Şimdi size beğeni, beğeni nasıl atıldığını göstereceğim. Bağlantıyı kopyaladınız ve buraya bağlantıyı yapıştırıyorsunuz. Video bağlantısı, fotoğraf bağlantısı, bu size kalmış bir şey. Gönderiyi buluyor şu anda. Gönderiyi buldu. Burada gördüğünüz gibi yüz elli, yüz elliye kadar beğeni gönderebiliyorsunuz. Buradan yüz elli. yüz elliye tıklayalım. yüz elli takipçi. yüz elli beğeni pardon. Gönderimi başlat, başlatta bastıktan sonra saniyelerimiz başlayacak. Yani size kalmış bir şey. İstediğiniz kadar, yani günde en az yüz elli takipçi geliyor. Gönderiye, gönderimi başlatıyoruz. Gönderimi başlattık. Şimdi gönderim yavaş yavaş başlayacak. Beğeni biraz geç gidiyor ama yani gene de geliyor. Video izlenme, canlı video izlenme. İsterseniz video izlenmeyi biz yapalım. Video izlenmeye basalım. Gönderiyi bul. Gönderiyi buldu. Şimdi en fazla ne kadar? iki bin beş yüz en fazla gönderebiliyoruz.
Buradan videoya bakıyorsunuz, iki yüz bir görüntülenmesi var. iki yüz bir görüntülenmesi var. Biz buradan yüz, yüz değil de beş yüz gönderelim. beş yüz. Gönderim başladı. Gönderimi başlattık. dört yüz altmış gönder. beş yüz gönderdik. dört yani kırk dokuzu gönderildi. Bittikten sonra videoya tekrar devam edeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video izlenme hepsini, yani ne istiyorsanız onu gö-, gönderebilirsiniz. Yani yirmi dört saatte bir bu şeyi denerseniz takipçileriniz gelecek. Gördüğünüz gibi şu an yani yüz doksan dörtten iki yüz yirmi beş takipçim oldu gördüğünüz gibi. Ve size kalmış bir şey bu. İstediğiniz zaman yani yirmi dört sa-, yirmi dört saat içerisinde bu takipçilerin tümü gelecektir size. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.